Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, dün video atamadım. Böyle de bir tane işte sunucu buldum. Yani söylemeyeceğim. Çünkü böyle reklam falan olmasın yani. Öyle yani boş. Tek blok oynayacağım bugün. Survival falan hiç oynamayacağım. Ee, tamam. Şimdi ne yapacağım ben? Hadi bakayım. Is create, tamam, bunu yaptık. Tamam. Böyle bunlara gittikçe şey yapacağız. Ya da hiç boş ver abi ya. Ben bununla uğraşmayacağım. Direkt Survivor'a gideceğim bu arada. Ee, bu sıçtığımın gerizekalı boktan sunucusu nerede? Neyse tamam, hadi girin. Şimdi tekrar benden giriş isteyecek bu. Al işte ya. Al işte lan. Tamam, giriş yaptım. Abi sunucu Survivor'da. Tamam, aynen. Aynen tamam, oldu oldu. Nice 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 click video. Ee, ben herhalde en son şey yapıyordum, bekleyin. Ee, böyle. Tamam. Oldu. Ee, bu ne lan, böyle fosil falan buldum. Neyse kaynak paketleri diyelim. Bakalım X'imiz buradaki sunucuda çalışacak mı? Ve çalışmadı. Evet. Zaten eğer arkadaşlar tam böyle X açacaksanız ve böyle sunucu falan yazıyorsa normal olduğunuz kaynak paketlerinde, demek ki X'yi koruma karşıtı falan var yani onlar. Ne yaptım? Ya ne hareket etmesi oğlum ya. Üf. Abi gerçekten çok kötü bir tane sunucu. Bir bakayım burada P V falan var mı ki? Varmış. Tamam. Herhalde açmışım gibi geliyor bana. Tamam, şunları şöyle alalım da. Bunu da, bunu da.
Neyse oynayalım. Zaten soh- sohbette bir sürü kişi var. Ama umurumda da değil. Sadece ev yapmak istiyorum yani. Başka da bir şey yok. Tek ev yapacağım bu arada. Eğer kurabilirsem de bir tane kasaba kuracağım. İsteyenleri de davet ederim yani. Yani kasaba eğer kurabilirsem gelmek isteyenler gelebilir tabii ki de. Tamam, bunu da aldık. Şu an ne olur ne olmaz hepsini kas yani böyle kazıyorum. Çünkü yani öyle yani eğlence. Ama var ya, bir tane sunucu kurursam şey yapacağım direkt böyle. Hani ağaçlar arkadaşlar bazen sunucularda görmüşsünüzdür. Ağacı şu kökünden kırdığınız zaman hepsi dökülüyor. Ondan bu ne abi? Bir şey, bir şey değil mi? Anladın demeyeceğim. Vazgeçtim. Ve yani sunucunun kendine özel böyle şeyler olursa tamam derim yani, böyle kılıç, maden, yani maden değil de kazma filan, kürek setleri filan. Sunucunun kendine özel has olanlardan dersek tamam derim. Sıkıntı yok. Ama abi yani bunda bok gibi. Adamlar fosil eklemiş ya. Fosil oğlum. Oyunda böyle bir daha bir şey yok. Bu ne? Deri set, taş aletler, kit claim. Aynen. Oğlum ellemedim ki. Tamam, güzel bir alanımız var. Bu arada benim builder'ım falan da yok yani. Bok gibi ev yapıyorum. Yani rezil bir ev oluyor. Tümör ev.
Ya normalde daha az önce kadar Valorant oynuyordum. Ama şimdi Valorant'ta video çekersem F P S'im düşebilirdi. Ben de çekmedim. Çünkü akıllıyım yani. Akıllı olduğum için bana hiçbir kimse bir şey yapar. Ya ben ne yapmaya çalışıyorum Allah için? Neyse. Neyse boşver. Böyle sonuçta yine evimizi bir yapak da. Evet, ev yamuk. Yes. Becerdim bunu da. Aferin bana. Ev yamuk. Oğlum bir şey yapmadım yani. Neyse. Allah için bu ne ya abi? Lan var ya, bir builder'a versem böyle bir şey yapamaz abi. Efsanevi. Blok israfı. Abi inanılmaz. O kadar güzel ki. Ya böyle evin yani. Oğlum boktan bir şey oldu lan, bu ne? Allah'ım bana yardım et şu builder'ın konusunda. Şu yerde bir kazalım. Sonra zaten sandık falan da koyacağım. Neyse. Abi otuz beş tane çıktı, tamam. Yeter ya. Yeter ne? Ne dedim lan?
Neyse hemen böyle tam koyduk. Okey. İyi. Güzel. Bunu da yapacağım. Hoşuma gitmiyor ama gene yapacağım. Yes abi. Eve bak yakıyor. Neyse burayı açalım da. E. Hayır. He. Üç tane yün. Yün oğlum. Yün vere Lan oğlum. Ya konuşmayı unuttum. Mochi diye difis otra. Umami bochi. Bochi. Neyse, e, benim konserim bitti. Al. Mar L sıfır sıfır sekiz dokuz sekiz abi bana eşya verir misin? Yün gibi. Abi Allah için ya, bana böyle bir şeyler veren yok ki. Allah için oğlum, herkes birbirine böyle bir şeyler veriyor lan. Şimdi birisine istese veririm ki. Uğurlar gibi lan. Tamam tamam bu olur. Abi altı tane yün verebilir misin? Bu adamların ağzına sıçayım. Tam bir şerefsizler.
Veriyor herhalde. Oha lan nara? üç saniyede. Ay ben şimdi buradan gitmek istiyorum da. C P lan. He. E. Şerefsiz. Abi bu ne ya? üç elmas veriyor burada, beş altın veriyor bok gibi. Kazıklanmışsın oğlum sen. Allah Allah, hile yasak mı? Oha, nereden biliyordum? Abi. Yani ben de birazcık hileciyim yani baba. Dokuz dokuz. Yatan ne? Tıpat ne lan? Ya üf, ağzını sıçayım. Oğlum yatak vereceğim diyorsun, gerizekalı da vermiyor. Ah mı ne? Evet, burada bakalım ne var. Hem boktan şeyler varmış arkadaşlar. Aa bak şalkır. He. Ben diyorum acaba niye niye o kadar pahalı oldu bir anda da. Bir dakika lan, benim param var.
Al. Satın al. Satın al. Tamam. Bir dakika. No. Ee, e, nasıl gideceğim? Hayır, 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 hayır. Abi nasıl rastgele bir yere ışınlanıyorum? Boom. Abi. Tamam. Lan. Ne alaka? Oğlum benim yatağım nerede? Abi. Peki benim yatağım şu an nerede? Şu an onu çok merak ediyorum. Gören de var mı acaba? Aga yatağım yok. Bekle. Hemen arkadaşlar. Kit yazalım. Um, tıklı kitini al. Ya fuck you man. E, benim şeyim ne? Peki çaylak mı oğlum ben? Ben çaylak değil miyim? Ne bak ne yazacaktım? Ehem. Ehem. Ehem ehem ehem. Nice. Oğlum hayır. Öyle değil. Böyle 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 böyle. Aynen öyle. Sonra yine kit. Elayım oldu çünkü. Yani ondan ya biliyoruz oğlum yani. Ha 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 elaylar size. Ha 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 ha. Beleş beleş beleş. Abi bir sürü beleş yemeğim oldu. Yani çok şanslıyım. Bu şans kimsede var yani. Herkese var aslında da. Hani ben tam böyle paramı harcıyorum. Siz geliyorsunuz değil mi karşıma? Bundan birazdan iki tane daha çıkar he, merak etmeyin. Neyse bakalım kaç dakika. Ee, şimdi bakın arkadaşlar, bir anda ekran siyah oluyorsa demek ki ben ekran değiştirdiğim için. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.